Dördüncü Ligden Zirveye serisinin yedinci bölümünden merhaba. Ee, yedinci bölüm çünkü maalesef altıncı bölümün başına e, talihsiz bir durum geldi. Ee, daha önce yapmadığım hiçbir şey, daha önce hiç yapmadığım bir şey yaptım. Ee, YouTube'da videoyu paylaşırken altıncı bölümü e, al <clears throat> bir yandan da e, yedinci bölümü oynayıp kaydetmeye başladım. Videoları kaliteli, kalitesi yüksek kaydediyorum. Zaten görüyorsunuz bin seksen p izleyebiliyorsunuz. Ee, ya bin seksen p hani kaydederken zaten bilgisayar yeterince fazla çalışıyor. Yani sert çalışıyor. Ee, bir de videoyu yüklerken ya kötü oldu. Ee, normale göre, hani normalde bitmesi gereken zamana göre altıncı bölümün yüklenmesi uzadı. Ee, yüklenme, ya ben hani yedinci bölümünü kaydetmeyi bitirdikten sonra baktım hala devam ediyordu yükleme. Ee, biraz daha bekledim, sonra bitti dedi. Sonra standart kalite, videonun kalitesi işlenmeye başladı. O da bitti. Sonra e, videoyu hiç izlemeden, hani kendim açıp izlemeden e, silmeye baş sildim. Yani bütün kayıtlarını sildim videonun. Sonra dedim hani kendim de izliyorum çünkü videolarımı. Ama standart yüklemesinde bir sorun olmuş. Tekrar yüklemeye başladı. Burada dördüncü bölüm, altıncı bölümde e, paylaşamadığım maçların sonuçlarını gördünüz. Port Vale iki bir kaybetmiştik. E, ondan önce en son Crawley Town'a kaybetmişiz. Bayağı uzun süredir kaybetmiyorduk. Ona bir bakmak istedim. Ya öyle yani. Bu altıncı bölümün başına kötü bir şey geldi. Fazla ya, yeterince uzattım zaten. E, merak etmeyin. E, time lapse ya da Türkçe adıyla zaman belirteçleri de koyuyorum. Sabırsız biriyseniz e, kızmanıza, bağırmanıza, çağırmanıza gerek yok. Evet, gelişim planlarıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Abraham Adjei'yi <clears throat> şu anda gezen santrfor hmm, gelişim planını tercih ediyorum. Hızının gelişmesi için. Fakat gördüğünüz gibi gezen santrforda bitiricilik gelişmiyor. Yani diğer şeylerde gelişiyor. Fakat diğer şeylerde de e, hızlanma özelliğini gelişmiyor veya sprint özelliği gelişmiyor veya ikisi de gelişmiyor. Yani başta hızının gelişmesini düşünüyorum, istiyorum daha doğrusu. E, ancak onu da merkez forvet pozisyonuna devşirirsem e, yanlış bilmiyorsam hem hız hem bitiricilik geliştirebilen bir plan var.
Please make some noise as we welcome the two teams to the pitch.
Alex Might'ın bir şeyi bitsin. Merkez forvet işleniyor şu anda. Bu arada bir atak. Olayinka.
Atasünüm de son cümle söyleyeceğim bunun hakkında. Bidling, Barry, Alex Meitzen. Meitzen girdi. Ya of, kötü pas. Alex Meitzen merkez forvet e, süreci bitsin, ona bakacağım. Eğer hem hız e, hem de şut geliştiren bir şey varsa seçeceğim. Rakip çizgine müdahale etmişler. Evet, Nicky Maynard, Bowery. Çok konuştum yeter. Nicky Maynard. Maynard çok iyi oyuncu bu arada. Uzun bir top. Banning. Maynard'a indirdi. Oo. O kadar konuşmanın ardından golü yedik. <laughs> Kötü oldu bizim için. Bu arada gittikçe zorlaşıyor mu yoksa bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama <clears throat> yedinci bölüm maçları beni bayağı zorladı. Matthew Platt Güneyli, Olayinka, Bidling, Hardcastle, şimdi Barry, tekrar Hardcastle, Bidling, Olayinka, koşu gördüm orada Güneyli'den. Güneyli iyi keser. Güneyli uzak direğe doğru. Mightson ya, şu kafaları bir at artık Mightson ya. Ya zaten en zayıf özelliğinden biri kafa vuruşu da. Zaten kısa boylu bir şey ama olmadı. Şimdi Charles Lee Platt topun önüne attı kendini. James Perch. Charles Lee ilk yarının son anları. Baskı uyguluyorum ama topu kapacak mıyım? Ya hayır. İlk yarı bitiyor. bir sıfır maalesef ilk yarıyı geride kapatıyoruz. Ve ikinci yarı Dimitris'in vuruşuyla başladı. Hardcastle, Barry. Barry'den orta. Orada ne oldu? Kim vurdu? Bu bölüm bayağı orta denemişiz gibi görünüyor. Sanırım rakibe de çarpıyor. Aynen rakibe de çarpmış. Korner. Dimitrisi orada da kaleci karşıladı. Baskı uyguluyoruz. Topu kazanmak istiyoruz. Kaleci kısa pas kullanamıyor burada ve topu taça gönderiyor. Bu bizim için bir fırsat olabilir. Hacı'yı kullandı taçasını. Güneyli. Bidling. Castle Bidling. Olayinka. Orta sahamız merkezde paslaşıyor. Barry sağ kanat. Tekrar Hardcastle. Çok iyi pozisyon Dimitrisi. Dimitrisi.
Dimitri'nin de sanırım en iyi özelliği pozisyon bulması. Hazırlık maçlarını izleyenleriniz varsa hatırlar. Bu tarz golleri çok attı. Hardcastle'dan asist. Dimitri C. Çok iyi vurdu yakın köşeye. Olayinka, Güneyli, Platt, Barry sağ kanatta şimdi Hardcastle, Barry, Alex Maiten koştu. Maiten bastı çekti. Bidling, Olayinka, Acı iyi pas, Acı yakın köşe olmadı.
Can the owner of the red hatchback blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately?
Ben orada Alex Maiten'ı niye Olayinka yapmışım ki ya? Her neyse. Acı, Dimitri C. Acı'ya biraz zor da olsa pas. Olayinka tekrar Acı'ya, Acı çok iyi bıraktı Dimitri C. Vay canına be. Uf. Çok sert vurdu Dimitri C. Ben hiç kaleci kurtarır sanıyordum. Beklemiyordum. Ben bu golü beklemiyordum. Abraham Ece'yi burada bastı çekti yine. Çok iyi gol, çok temiz gol vallahi. Bir anda iki bir öne geçtik. Şimdi Hardcastle, ya o nasıl pas ya? Kosuke Clark. Maçın son anları, lütfen yemeyelim bak. Nicky Maynard. Paslaşmalar. Topu vermiyor rakip. Rekabetçi mod. Platt uzaklaştır bak. Uzaklaştır. Uzaklaştır. Heh. Güzel. İlk bölümün ilk maçını kazanıyoruz. <clears throat> İyi bir başlangıç oldu. Maçın reytinglerini de gösterelim. Dimitri tabii ki de maçın adamı. Çok iyiydi. Oyuncu değiştirmemişim bu maç. Onu da gördüm. E, evet. E, Arthur McKay. Arthur'u sanırım adı. Genç yetenek avcımız. Onu e, Türkiye'den güçlü fizik sanırım. Güçlü fizik göndermek istiyorum aslında. Evet. E, Arthur McKay. Türkiye'den bakalım bize oyuncular bulabilecekse bulacak. Ya bu arada Arthur McKay bir oyuncu getirmişti bana da onu sanırım bölümün ilerleyen dakikalarında gösterecektim.
Will you please welcome both teams to the pitch?
Hatırlamıyorum. Her neyse. Oraya biraz kafam takıldı ama olsun. Port Vale zor maç. Korner kullanıldı. Hacı'yı karşıladı. Bidling topa yattı.
Joyce, Oyeleke, <laughs> garip isimler, Rodney, Joyce, Conlon, Joyce. Savunamadık ya, çok kötü. Çok kötü savunma yaptık. Rodney gerçekten kötü bir savunmaydı. Ya Zuma'nın yine önünden geçmiş top ya. Allah'ım. Anlamıyorum ya şu oyunun mantığını. Alex Might'ın bıraktı Acı'yı, dışarıya vurdu Acı'yı. Ya ciddi misin Acı'yı ya? Ya bitiricilik mi çalışsam biraz? Hızdan vazgeçsek. İlk yarının son anları. Rodney ve maçın ilk yarısı bir sıfır rakip önde maalesef. Kötü oldu bizim için. Şimdi Conlon ikinci yarıda rakip saldırıyor Rodney. Güney'le araya girdi, çok iyi. Acı var mı bize bir pozisyon? Dimitris'i Alex Might'ın önüne. Evet, Alex Might'ın. İşte bunu bekliyoruz. Alex Might'ın koştu, sol ayak. Yakın köşe. Tertemiz. Çok temiz gol ya. Hızını kullandık burada. Alex Might'ın. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Bravo. Bu taklı sevinci de bayağı kendisiyle özdeşleşti her neyse. Rakip geliyor. Conlon, Oyeleke, Joyce. Rodney, Joyce paslaşması. Topu bırakmıyor rakip. Oyeleke, Joyce. Rodney vurdu mu? Vurdu direkt. Yani neredeyse sıfırdan vuruş yaptı Güneyli. Ah. Korner. Topu kontrol edemedi Güneyli. Port Vale çok iyi oynuyordu bu maçta. Bizden kesinlikle çok daha iyiydi. Whitehead burada yine bir pozisyon verdik ama Bernasconi kalede başarılıydı. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayı vurdu rakip Might'ın ve hakem düdük çaldı Might'ın. Might'ın eline çarptı o top değil mi? Tekrar izleyeceğiz şimdi. Çok kötü ya. <laughs> Abi şanssızlığa bak. Ya elle oynama açık. Ama ne yapacak bir şey yok. Futbol oynuyoruz. Gerçekte de böyle şeyler başımıza gelebiliyor. Panenka penaltısı.
iki bir geriye düşüyoruz. Maç, bu maç çok zor. Yani bu maç bayağı zora girdi. Rakip zaten hani genel anlamda, anlamda bizden daha iyi savunma ve daha iyi hücum yapıyor. Maçı çevirmesi gerçekten çok zor. Yine ön alanda baskıyla top çalmaya çalışıyoruz. Ve sonuç veriyor Gribin, Olayinka, Dimitri bıraktı. Alex Might'ın yakın köşeye, çok uzak. Yani gol olmasını ben de beklemiyordum ama bir köşe vuruşu şansı bizim için. Gribin'e kullandıracağım. Gribin kesti. Vuramadık. Rakip kontraya kalkma peşinde şimdi. Cullen, Conlon, Barry onu karşılamaya çalışıyor. Joyce, Whitehead nerede Bidling? Tom Bidling'in olması lazım burada. Neredesin? Stoperimi hareket ettiriyorum. Abi gol gelecek hissediyorum. Ya ciddi mi ya? Ya bak. Ya gerçekten hani ya burada defansif orta saham nerede benim? Ya savunmayı o bölgede hep o yapıyor yani. Kontrol edik. Ya yapacak bir şey yok abi, bu maç gitti yani son dakikalar. Alex Might'ın yani atsan olacak bunu. Might'ın Dimitri'ye bırakmak istedim ama Hardcastle'a kadar gitti topu. Hardcastle da oradan kaleci kurtardı ve maç mağlubiyet çok kötü bizim için. üç bir. Yani mağlubiyet hak ettik desem yalan olmaz çünkü rakip bizden iyiydi abi. Yani bizden daha iyi savundu, bizden daha iyi hücum yaptı. Maç reytingleri ekranda gördüğünüz gibi. Bu arada e, Harrison Biggins Fleetwood Town'dan, hani kulübün gerçek hayatta kiraladığı oyuncu, FIFA'da da öyle görünüyor. Zaten şu anda e, yirmi dört yaşında elli dokuz reytingde orta saha oynatmıyorum ve oynatmazsan geri alacağız diyor Fleetwood'dan. Tamam, alabilirsin. Sorun yok. Biz de burada maçımıza geçelim. Cambridge United deplasmanında
Will you please make some noise as we welcome the two teams to the pitch?
bakalım galibiyet alabilecek miyiz? Olayinka bıraktı. Ajay, Dimitri C, Meitzen, Ajay, Olayinka, Dimitri C pas yerden sert çevirir mi? Kaleci ayak koydu. Mito kaleci ayak koydu. Güneyli, Olayinka.
Acı'yı oradan kaçıramıyorum. Rakip blokluyor. Şaka gibi ya. Dimitri Hardcastle. Hardcastle baktı. Alex Mighten bekletmeden vurdu ama kaleci zaten o köşeyi kapatmıştı. Tom Bidling, Dimitrisi, yine Alex Mighten, Barry ortaladı, arka direk Taylor karşıladı. Ortalardan sonuç bulmuştuk birkaç kere ama bu sefer pek sonuç vermiyor ortalar. İlk yarının son anları Hannant. Ve son düdük ilk yarı için e, golsüz golsüz bir ilk yarı. Bakalım ikinci yarıda neler değişecek. Alex Mighten, şimdi Olayinka. Olayinka bindirme bekledi. Güneyli. Güneyli bindirdi. Acı merkeze döndük. Alex Mighten. Mighten bıraktı. Dimitris'i offside var sanki, bayrak kalktı aynen. Yine vururken gördüm bayrağın kalktığını. Yani güzel goldü bu arada ama olmadı. Olayinka. Çok kötü pas. Çok kötü pas. Bunlar sıkıntı yaratabilir. Sağ taraftan geldi rakip. Çok iyi koruyor topu. Zaten fizikli de bir oyuncu. Şimdi Wes Hoolahan, Davis, Boateng, Davis, Mullen, kaleci. Zayıf bir şut oldu. Alex Mighten Aci'nin önünde bomboş. Orta, Acı hareketlenmedi bile. Hareketlenmedi bile. Şimdi Hardcastle. Hardcastle bıraktı. Olayinka şut. Direkten dışarı ama offside. Ya Acı o pozisyona nasıl hareketlenmez ya? Çok temiz ortaydı. Wes Hoolahan. Boateng. Boateng. Mullen. O direkten dönen top. Hernandez. Boş kaleye ağlara yolladı topu. Şanssız bir an. Sinirlendim, direkt tekrarını bile izlemedim, geçtim. Hardcastle, Barry, X-Mighten. Tekrardan Barry, içeride boşluk var mı? Yolladı direkten Olayinka ve Sulahan eline çarptı. Eline çarptı aynen. Ya işte bizim aleyhimize olmuştu bir kere. Şimdi de bizim lehimize oldu. Penaltı. Burada tekrarını izliyoruz. Olayinka tam önüne alacakken ve Sulahan elini çarpıyor. Ve penaltı da artık kader değilsin. Bunu artık atalım. Kaç tane penaltı kaçırdık. Ve atıyoruz. <laughs> Ortaya vurdu. Çok iyi. Dimitris'i topu alırsam iyi olur. İlla sevinecek değil mi? İlla, illa. Koş. Allah Allah. Demek penaltılar böyleymiş ha.
İyi, güzel. Digby. Hulahan. Hammond bıraktı Boateng. Boateng drag backler. Hammond. Kaleci Bernasconi tuttu valla. Güzel. Barry. Castle. Dimitri değil Angus. <laughs> Oyuna sonradan yine Angus. Pas opsiyonu arıyoruz. Barry, Hardcastle. Tom Bidling. Tom Bidling'den çok iyi pas. James çevirdi. Alex Mighten. <laughs> Alex Mighten. Yine bir geri dönüş. Yine ilk golü yedik ama sonra iki gol. Dakika seksen beş, son dakikalarda iki bir öne geçiyoruz. Vallahi bir gaza geldim, mutlu oldum, sevindim. Oh be. Kazanmak kadar iyi bir şey yok ya. Luke James çok iyi pas. Luke James de oyuna sonradan dahil oldu. Asistini de yaptı. Şimdi rakip geliyor ama gelemiyor diyor Angus. Topu çaldı. Luke James. James'ten güzel pas. Alex Mighten. Mighten çekti pas. Diyor Angus. Angus fake. Tekrar içeriye girdi. Orada boşluğu gördüm ya. O nasıl pas? O nasıl pas Angus? Son dakika tekrar Olayinka. Diyor Angus. Tuttu, çekti, bıraktı Olayinka'yı bu sefer. Bu sefer o pas geçti. Olayinka gol. Sevincini şöyle aa, sıkıyor. Kasları sıkıyor, tamam. Olayinka sert köşeye son dakikada iyice yüzümüz gülüyor. üç bir. üç bir maç bizim deplasmandan iyi bir geri dönüş, iyi bir skorla dönüyoruz. Maç reytinglerine de bakalım. Dimitri C. Sanırım bu bölümün adamı da Dimitri C. Gerçi paylaşamadığım talihsizlikten dolayı altıncı bölümde Alex Martin uçmuştu. Her neyse şimdi evet. E, gelişim e, planında Alex Martin haftalardır merkez forvet pozisyonu devşirilmek için çalışıyordu. Ve sonunda artık o bir merkez forvet. E, burada gelişim planında da bakalım söylediğim gibi miymiş? Aynen, bombardımancı, yardımcı forvet. Ya burada Alex Martin için e, hız, hani hem hız hem şut hem de bitiricilik çalıştırılabilen bir şey. E, muhtemelen e, Ajayi'nin de mevkisini santrafordan O F'ye çevirip e, bu yolu tercih edeceğim gibi görünüyor. Santrafor'da bombardımancı gelişim yolu yok, görüyorsunuz. Gördünüz zaten. Dimitris'i de şu anda gol makinesi çalıştırıyorum.
Ee, diğerlerine de, de şöyle bir ufak göz atalım diye. Jaden Reed sen geç. Bernasconi kaleci. Belki libero kaleci de çalıştırırım. Ya bu gelişim planı hani oyuncunun en çok neyi eksikse, neye ihtiyacı varsa ona göre değiştirebilirsiniz. Barrow Bradford City bölümün son maçı evimizde. Ee, bu sefer kapalı bir hava, hatta yağmurlu. Evimizde genelde temiz havada oynardık maçı ama
Will you please welcome both teams to the pitch?
bakalım Bradford'a karşı ne olacak? Alex Mighten bu arada kaybettiğimiz topu baskıyla tekrar geri aldı. Alex Mighten. Mighten çok güçlü, devrilmedi. Mighten nereye bıraktı? Ajayi. Ya neden Dimitris'in önüne bırakmadın ya? Sanırım biraz fazla bastım. Ajayi'nin ayağına kadar gitti top ve Ajayi. Zor pozisyon zaten. Zayıf ayak bir de fazla bahane yok. Şimdi Dimitri C. Alex Mighten'dan koşu. Mighten. Tekrar merkeze Hardcastle bıraktı. Dimitri C vuracak ama kaleci kapattı. Hardcastle da hata destek verdi ama sonuç gelmedi. Mighten, Olayinka, Hardcastle, Alex Mighten çok iyi döndü, Olayinka'ya bıraktı. Oo, Olayinka çok iyi bitirdi. Yani kaçırdığı kadar attığı var. Bu arada bir Adebayo, Adebayo Akinfenwa sevinci bilen bilir. James Olayinka. Evimizde yağmurlu havada bir sıfır öndeyiz. Hayretler içindeyiz. İlk golü biz attık çünkü ve ilk yarının son anlarında bir köşe vuruşu kullanacak rakip. Sert orta, French vurdu. Oo, direkten Platt uzaklaştır, uzaklaştır, uzaklaştır. Hiç böyle kırk beş artı boost ile gol yemekten falan nefret ederiz. Ve ilk yarıda bu şekilde bitmiş oluyor. İkinci yarıda başladık. Scales. Guthrie. Guthrie topu ayağında tuttu. İyi pas Watt. Matthew Platt uyudu adeta. Adeta uyudu. Yani ya, çok kötü be. Dimitri C. Ajay bıraktı Alex Mighten. Castle. Tekrardan bıraktı Barry. Barry sert kesti. Ajay yetişemedi. Ajay yetişemedi.
Hardcastle. Korneri ona kullanırdım. Hardcastle Zouma'ya, Zouma. Rakiplerimiz kadar iyi vuramıyoruz şu kafaları. Alex Mighten. Tuttu çekti Alex Mighten. Olayinka, Jay, orada bir boşluk var. Hardcastle'ın Hardcastle. Ya çok zayıf ya. Ya ilk aldığımda topu ayağıma pas mı vereyim, şut mu vereyim? Kararsızda kaldım. Kararsızlık içinde kaldım. Sonuçta çok zayıf bir şut çıktı. Şimdi Evans. Lee Novak. Novak onu da atma yani. Novak. Onu da atma yani, orada önünde iki kişi var.
Substitution for Brad.
Alex Mighten bıraktı. Angus. Yine sonradan oyuna giren Angus. Grabin. Grabin. Angus'a döndü. Angus Gribin tekrar Mike Jones. Uzaklardan denedi kaleci. İyi şut ama iyi kurtarış. Gribin bıraktı. Güneyli iyi keser. Güneyli kesti Alex Mighten ya vur. Ya Alex Mighten en kritik yerlerde hep bu kafa vuruşlarını kaçırıyor. Maçın son anları Evans. Donaldson vuramadı. Bernasconi çıkarmayız kontraya. Güneyli pas hatası geldi Clark. Tamam bari yemeyelim. Bari yemeyelim. Platt o da pas hatası yaptı. İnanılır gibi değil. Clark Platt araya girdi ya. Şu köşe vuruşunu tamam ya tamam. Savun şunu. Bir puan ya tamam. Savun. Heh. Vurdurma. Heh. Yolla tamam. Bari bir puan abi. Çıkamadık kontraya. Ya bu bölüm daha fazla puan kazanmalıydık ama maalesef. Bölümün son maçı da berabere bitmiş oldu. Ee, şöyle bir ratinglere de bakalım. James Olayinka en yüksek rating takımımızda. James Olayinka. Ee, hedeflerden uzağız. Yönetimden bir mesaj geldi. Ee, sanırım bu şey diyor. Takımın yaş ortalamasını büyütme konusundaki hedef. Ee, heh, bu arada genç oyuncu ee, Arthur McKay İngiltere'den bu oyuncuyu getirdi. Daha sonra Türkiye'den güçlü fizik e, niteliğinde bir oyuncu bulması için onu gönderdim. Bu arada bu oyuncu hani aranan kan bizim için. İleride daha e, detaylı bahsederim. Bu arada yönetimin gönderdiği mesajda söylediğim gibi yirmi sekiz yaşının üstüne yirmi sekiz yapmamızı istiyor en az. Fakat hani ben gençlere yöneleceğim. O yüzden bunu göz ardı edeceğiz gibi görünüyor.
Ligdeki puan durumuna bakacağız. Bu arada bir sonraki maçımız F A Cup maçı. Ee, çok puan kaybettik bu bölüm, söylediğim gibi. Forest Green birinci otuz beş, biz ikinci otuz iki. Ee, altıncı bölüm için tekrar tekrar hani böyle bir şey yaşadığımız için üzgünüm. Fakat sonuçlarını gösterdim. Alex Muyton çok iyi bir bölüm geçirmişti. yedi gol atmıştı. Ama yapacak bir şey yok. Artık oldu. Ee, önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere.